Ben giriyor muyum?
Alnını dağ ateşiyle ısıtan, yüzünü kanla yıkayan dostum, senin uyurken dudağında gülümseyen bordo gül, benim suskun kalbimi harmanlayan isyan olsun. Şimdi dingin gövdende uğultuyla büyüyen sessizlik, bir gün benim elimde patlamaya sabırsız mavzer olsun. Başını omzuma yasla, göğsümde taşıyayım seni. Gövdem gövdelerinize can olsun, can olsun, can olsun.
A K P'den hesabı gençlik soracak. A K P'den hesabı gençlik soracak.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.